Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebek bukalemun ve bebek bakımlı köpeğimi takas edeceğim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Bu kalemunu çıkartalım. Bu arada oyunum biraz kasıyor ama olsun. Bu arada arkadaşlar eğer birileri istek atmazsa Sadık Dost Adası'na okula gideceğim. Orada da istek atmayan olursa birisine hediye olarak göndereceğim bunu. Aa, birisinde lanetli ayı arkadaşı var, binek. O burada kimler var? Birisinin bebek Watchfly'cığı var. Bu kim? Jissofan. Bir de Foniye Pigeon diye birisi var. Lazy Opossum kedi. Bu kız böyle. Bakalım. Bu arada lanetli ayı arkadaşı olan gitmiş. Ya da başka bir yere gitmiştir herhalde. Bakalım istek atan. Ah. Sonunda istek geldi birisinden. Bu kalemunu koyacağım önce. Sonra bakımlı köpeği koyacağım. Bir de bakımlı köpeği koyalım. Bir de iki ayaklı pofuduk veriyordu. Değiştirdi. Takası reddedecek mi yoksa başka bir şey mi koyacak bakalım. Aa, mavi tırtıl veriyor. Kabul eder mi bilmiyorum. Mavi tırtıl istiyorum çünkü. Aa, onayladı. Bakalım kabul edecek mi? Aa, verdi. Mavi tırtılımız oldu bebek. Evet, bakın mavi tırtılımız burada. Festival kelebeğinin birazcık huysuz haline benziyor bu mavi tırtıl. Ama bence yine de çok güzel bir pete benziyor. Ve arkadaşlar bu pet Harikalar Diyarı sezonunda gelmişti. Yani alınması biraz nadir bir pet. Bakımlı köpek ve bu kalemun vererek aldım bu peti gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi mavi tırtıl aldık, bakımlı köpek ve bu kalemuna. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.